Herkese merhaba sevgili anneler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok lezzetli bir mama tarifi paylaşacağım sizlerle. Bu mamayı altıncı aydan itibaren bebeklerinize yedirebileceksiniz. Tabii ki her zaman söylediğim gibi üç gün kuralını uygulayarak vereceksiniz bebeklerinize tabii ki. Ee, şimdi bunları tenceremizde pişireceğiz. Şimdi ben tarifini size vermeye başlayacağım. Ee, irmiğim var. Burada bir buçuk iki yemek kaşığı yaklaşık o civarda bir irmiğim var. Ee, bunu ekliyorum tencereme. Kenarda yine e, böyle on on iki adet, on beş adet kadar kuru üzümüm ve <laughs> doğramayı unutmuşum, doğradım. iki tane de gün kurusu kayısım var. Ee, hem kayısı bağırsaklar için de çok faydalı. Burada da bir ufak elmam var. Soydum, küp küp doğradım. Ee, bir su bardağı su ekliyorum bunların içerisine ve bunu tencereme, ocağıma alıp pişireceğim bunu. Kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. İrmiğin iyice pişmesini istiyorum çünkü çiğ kalmasını istemiyorum. Şimdi ocağıma alacağım ve güzelce pişireceğim. Ee, lütfen bu üç gün kuralını uygulayalım. Ee, elma çok garanti bir meyve olduğu için ben hep elma vermeyi tercih ediyorum. Hani genelde böyle e, tariflerimde. Ama armut da çok garantidir mesela. Onun da alerjik riski çok düşüktür. Armut da elinizde varsa kullanabilirsiniz. Muz da kullanabilirsiniz ama muz böyle hani kabızlık yapıyor, işte çok vermek istemiyoruz falan diyor anneler genellikle. O yüzden çok fazla e, muzu da böyle altıncı aydan itibaren <laughs> ver, mamalarımda kullanmak istemiyorum. Bu bakın pişti böyle güzelce elmamda, kuru üzümümde, kuru kayısımda hepsi de pişti. Bunu ocağımdan artık alıyorum. Blend, blenderdan geçireceğim bunu. Merak etmeyin. Ee, yani vitamini ölmüyor. Yani bunu bu şekilde verebiliriz ancak. Hani vitamini ölüyor, ben böyle vermek istemiyorum diyorsanız süzgeçten de geçirebilirsiniz ama bu pek süzgeçle olacak iş gibi de değil açıkçası. O yüzden böyle blenderda, blenderdan geçirmeyi tercih ediyorum ben. Güzelce bunu blenderdan geçireceğim. E, iyice böyle mama kıvamını alacak. Bir de kenarda bebe bisküvilerim beni bekliyor. Onları da ezeceğim ve en son içerisine ekleyeceğim. Bebe bisküvisi eklemeyebilirsiniz. Ben eklemek istedim hani bu mamaya. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalımda size uygun bir video bulacağınıza, size uygun bir tarif bulacağınıza eminim. Ee, her gün böyle mamalar paylaşmaya gayret gösteriyorum. Umarım siz de beğenerek ve severek izliyorsunuzdur. Ee, Blender, blenderdan geçirmeye devam ediyorum ben şimdi. E, mamamı hala daha, çünkü iyice pütürlü kalmasını istemiyorum. altı ay üstü bebekler için hazırladığım, hani onlar için hazırladığımdan dolayı iyice böyle bakın kıvamının aynen bu şekilde olmasını istedim.
Kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi benim kızım uyuyor. Uyanınca bunu yiyecektir mutlaka. Tadı da çok güzel oldu. Çok lezzetli bir e, mama. İçerisindeki kayısıdan dolayı da aslında eğer bebeklerinizde şöyle bir hafif bir kabızlık varsa ona da iyi geleceğine eminim açıkçası. Kıvamı da gayet güzel gördüğünüz gibi. Çok da sağlıklı. Bunu böyle normal hani kanalımda iki tane tok tutan gece maması tarifi var ama bunu da gece bebeğinize uyumadan önce verirseniz bu da tok tutacaktır. İçerisine yulaf falan da ekleyebilirsiniz. Yulaf da bir alternatif. Şimdi bisküvilerimi ezeceğim ve içerisine ekleyeceğim. Zaten böyle bakmayın büyük büyük ezdiğimi ama içerisinde bu iyice şimdi onun şeyiyle, sıcaklığıyla iyice böyle e, püre kıvamını alacak o bisküvilerde. İnşallah severek ve beğenerek yer bebeklerinizde. Size denerseniz çok mutlu olurum. E, aşağıya yorumlarınızı da bırakmayı unutmayın. Önerilerinizi bekliyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. E, üç gün kuralı bizim için çok önemli. Onu mutlaka uygulayın. Bebeğinizde alerji yoksa bunları verebilirsiniz. Eğer bebeğiniz alerjikse e, maalesef olmuyor. Hani içerisinden bir şeyler çıkarmak zorunda kalamazsınız. O yüzden alerjik bebekleriniz varsa dikkatli olun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.